Kamil. Kamil.
Efendim.
Ne yapıyorsun?
Baloncu başı oldum.
Balonu patlatacaksın ya.
Yok be.
Balonu patlatacaksın, dur dur.
Baloncu başıyım bak.
O Duhan'ın balonu değil mi?
Bak balonlara bak.
Patlatacaksın şimdi sen Duhan'ın balonunu. Duhan! Görüyor musun, senin balonunu patlatacak şimdi. Ya versene Duhan'a. Ver Duhan'a balonu.
Hayır vermeyeceğim.
Duhan'ı düşürdü.
Tutacağım ben.
Duhan yakala bence balonu, tut hemen yakala. Sonra akülü arabanla kaç, tamam mı?
Ana lan ver balonumu.
Kaç kaç, akülü arabaya bin. Akülü arabaya bin, kaçır kaçır gel.
Ver balonu çabuk ol.
Kaç kaç.
Hayır, ben koşarak.
Hemen tamam, diğer odaya kaç o zaman.
Ver.
Koş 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 koş.
Ver balonu çabuk ol. Ver balonu.
Şşt, Kamil kaybettin sen, o balon bizim, tamam mı?
Ya hayır ya, balonumu verin bana ya.
Hayır. Hayır veremeyiz. O da benim, o da benim.
Bak.
Pilates topum.
Baloncu başı.
O da benim pilates topum, ver.
Tutacağım ben.
Ver dedim. Pilates topumu da aldı Duhan.
Hayır bu benim.
Hayır.
Hayır o da bizim.
Hayır.
Verir misin?
Tamam, balon verin balon.
Heh bak.
Bana balon mu vereceksin?
Hayır hayır.
Evet sana balon verecek. Sen de o zaman bizim toplarımızı bırakacaksın. Heh, ver.
Aa teşekkürler.
Aferin Duhan.
Oley.
Hadi sen git, tamam mı? Hadi bay bay. Dans etsene bir Kamil. Hadi görüşürüz.
Ben de balon da dans edeceğim.
Hadi sen de onunla dans et, tamam mı?